Eğer o kardeşinizi getirmezseniz buradan size ekmek yok, yanıma da yaklaşmayın. Oo, kararlı. Bu Müslümanın programında kararlı olduğuna bize alıştırıyor arkadaşlar. Bu iş ya olacak ya olacak arkadaş. Ya siz bilirsiniz, olsa da olur olmasa olur dedim mi o işten fayda gelmez. O kardeşinizi getireceksiniz, getirmezseniz buradan ekmek yok, bana da yaklaşmayın. قَالُوا سَنُرَاوِدُ عَنْهُ أَبَاهُ وَاِنَّا لَفَاعِلُونَ. Onu babamızdan isteyeceğiz, buraya getirmeye çalışacağız. Bu işi biz yaparız Allah'ın izniyle. Allah'ın izniyle ibaresi burada yok da onlar da güvendiler. Ve kâle li fityânihi ic'alû bidâ'atehum fî rihâlihim leallehum ya'rifûnehâ izâ enqalabû ilâ ehlihim leallehum yerci'ûn. Görevlilerine de dedi ki, bunların bu buğdaylara karşı verdikleri sermayelerini, ücretlerini, ödemelerini yüklerinin içine koyun. Buğdayın içine tekrar koyun. Niye? Eve varıp da buğdayı dökünce verdiği paralar da içinden çıkarsa, ulan biz iyi bir yer bulduk. Adam cömert. Hem buğday veriyor hem de parasını da içine koyuyor. Aman ne yapıp yapıp bu kardeşimizi götürelim ki o kapı kapanmasın desinler. Bakın, başkasının hakkını yememek üzere hile yapmak caizdir. <clears throat> Hilenin yasaklığı nerede arkadaşlar? Başkasının hakkını yersen yasak. Ne yapmış Hazreti Yusuf? Bir de sermayelerini içine koymuş. Hak yeme yok ki. Ama ne için? O kardeşimi getirsinler. Onu temin etmek için. İleride zaten Cenab-ı Allah da söylüyor ki bu hileyi Yusuf'a biz öğrettik diyor. Yeter ki o hile sana dünyevi bir menfaat temin etmesin. İki, başkasının hakkını yemeye sebep olmasın.